Merhaba sevgili dostlar, tutulma haftasına giriş yapıyoruz. Bu tutulmalar bu yılın en son tutulmaları. Tutulmaların haritanıza, hayatınıza etkisini öğrenmek için bana başvurabilirsiniz. Öncelikle bu tutulmalar bu yılın en son tutulmaları. İkisini de aynı videoda almak istedim. Çünkü bizler ne olduğunu bu tutulmaların algılayalım diye. Öncelikle 25 Ekim Salı günü gerçekleşecek olan tutulma bir akrep tutulması ve Venüs kavuşumu ve Güney Ay düğümü kavuşumu ile birlikte gerçekleşiyor. Tutulmalar hayatımızda kaderi olarak bir takım olayları deneyimlememize katkı sağlıyor. Dolayısıyla güneş tutulmaları yeni bir dönem, yeni bir sayfa açıyor hayatımıza ve ay tutulmasıysa bir tamamlanma, bir kapanış devri. Bazen bir güneş tutulması dahi bir şeyleri kapatır ve yeni bir sayfa açmak için bir şeyleri de başlatır. Tabii ki doğum haritalarımızın niteliğine göre bunlar daha detaylı bir şekilde gerçekleşiyor. Tutulmaların haritanıza, hayatınıza etkisini öğrenmek için bana başvurabilirsiniz. Evet, şimdi tutulmalar deyince öncelikle bir gündemimize bakalım. Bu tutulma önce bizim Türkiye ülkemize neler getirecek, ne gibi katkılar sağlayacak? İlk başta biz bir akrep ülkesiyiz ve akrep burcunda gerçekleşen bir tutulma bizi oldukça etkileyecek. Dolayısıyla bu etki sil baştan yeni bir düzeni koyma ihtiyacı hem hükümet tarafından hem de vergiler açısından, bankalar açısından değerlendirebiliriz. Ekonomiyle ilgili yeni alınacak kararlar ve borsanın diğer tarafına baktığımızda döviz ya da diğer banka araçları, kar getirecek araçların daha ön plana çıkacağı bir süreci de beraberinde deneyimleyeceğiz. Avrupa ve Amerika'ya baktığımızda oldukça etkili ve sarsıcı bir süreç de beklemekte. Burada bir dönüşüm var. Avrupa Birliği ile ilgili bir takım problemler, çözülmeler kaldı ki bizim sınırlarımızla ilgili sıkıntıları da beraberinde deneyimleyeceğimiz ve bu sıkıntının öncelikle Akrep'teki böyle bir mücadeleyle başlayıp, çünkü orada bir Mars'ın da gölge etkisi var. Ondan sonra Kasım'ın ilk haftası ve 12 Ocak'a kadar böyle stresli bir Türkiye-Yunan ilişkisi deneyimleyebiliriz. Altta çalışan etki aslında bir Rusya ve bir Amerika. Burada ülkemiz daha temkinli ve daha dikkatli olması gerekiyor. Evet sevgili dostlar, şimdi bu tutulmanın bir de bu bir güneş tutulmasıydı ve tutulmalar 6 aylık bir süreci etkiliyor. Dolayısıyla bu güneş tutulmasının etkisi önümüzdeki 6 aylık sürece kadar bir baskın ve sonrasında 8 Kasım'da bir ay tutulması yaşayacağız ve Uranüs etkili. Tutulmalar özellikle bu Satürn Mars karesi de etkinleşiyor. Artı gerçekten Venüs'e de karşıt yapıyor. Bu iki tane tutulmanın da aslında başrolleri Güneş ve Ay, kadın ve erkek ve bir de Venüs, ilişkiler ve para. Yani ikili ilişkiler ve dünyevi konularımız. Ayrıyeten Venüs astrolojide İslam'ı da temsil ettiği için bir takım konular yine terör konuları. Yani bu akrebik etkide, bu ilk dekanda hep bir terör konusu ortaya çıkıyor. Hava ile ilgili orada bir hava üçgeni var ama uçuşlarla ilgili bir takım problemler. Allah korusun kazalar, belalar ama daha çok bu Kasım tarafında daha fazla etkin olacaktır. Artı yer sarsıntıları yine Kasım'da. Bu zamanda da işte akrebik olarak ne yapabiliriz? İşte yanardağlar etkin olabilir. Kadınla ilgili böyle tatsız konular, işte aşkla ilgili böyle tutkulu cezalandırılmalar, partnerlerin işte ayrılıkları, çok hızlı bir şekilde aşk olup hızlı bir şekilde bitişler ya da var olan ilişkiye bitişler. 8 sene öncesine bir bakın. Bu Saroz'la alakalı bu 8 sene öncesindeki bir Venüs döngüsünün başlangıcı aslında. Oradaki 8 sene öncesinde neler yaptınız, neleri başladınız, belki bir evlilik yaptınız ve şu anki süreçte bu evlilikle ilgili bir takım kararlar alma durumunda da kalabilirsiniz. Evet, Boğa'daki ay tutulmasına baktığımızda yılın son tutulması ve etkili, yani Uranüs böyle ani, çatırtatan bir etki verecektir. Özellikle yine aşk ön planda ve paranın da daha fazla konuşulacağı bir sürecin içerisinde olacağız. Uranüs ön planda olacak. Uranüs ön planda olunca ülkeler bazında direnişlerin, gruplaşmaların daha ön plana çıktığını görüyoruz. Avrupa biliyorsunuz Gazetelerde yayınlanmasa bile bu enerji krizleri ve enflasyonla ilgili gruplar, isyanlar oluşmakta, ayaklanmalar var fakat bunlar yansıtılmıyor. Tabii ki boğa deyince gıda krizi, gıda ile ilgili bir takım konular, muhtemelen burada bu Mars Retrosu'nun da etkisi çok aktif ve tahıl koridoru ile ilgili anlaşmazlıklar, bunlar söz konusu olabilir ve gıda krizinin de tırmandırılması, yani bu nakliye ile ilgili olan konularla ilgili problemler de yaşanacaktır. Ülkemiz açısından muhalefet kanadının durumu, bir de akrepteki tutulmanın bir startı başlayacak. Ay tutulmasında da ortaya çıkacak bu. Covid ile alakalı ya da başka bir salgın yine gündemde olacak. Bu bağlamda bütün bunları düşündüğümüzde biz faniler ne yapacağız? Bir kere önümüz kış. Her ne kadar enerji olarak, doğalgaz olarak biz herhangi bir şekilde sıkıntı çekmesek de elektrik ve enerji fiyatları çok arttığı için burada cebimizdeki paranın daha çabuk tükendiğini fark edeceğiz. Ve artan gıda fiyatları, biliyorsunuz tüm dünya enflasyonla uğraşıyor ama bizler daha kuvvetli hissediyoruz. Kaldı ki Avrupa'da ya da Amerika'da %9'larda onlarda seyreden bir süreç var. Fakat bu süreci onlar isyan ederek, haklarını savunarak ortaya çıkarıyorlar. Fakat bizler, gelişmekte olan ülkeler maalesef bunu daha kuvvetli ve sarsıcı bir şekilde hissediyoruz. Enflasyonla mücadelemiz seçim ekonomisinin de katkısıyla bir nebze böyle biraz daha böyle bir gevşeme gibi durumlar olacak ama borçlanıyoruz. Yani hani para veriliyor hükümet tarafından fakat bu paralar işte esnafa veriliyor, öğrencilerin işte borçlarını ödenmesi için kolaylıklar veriliyor. Seçim ekonomisiyle ilgili asgari konular yine gündemde olacaktır. Asgari ücret ve ÖTV ile ilgili konular. Ama ve lakin bunlar yeterli değil. Geçimin fakirlik sınırının 25 bin dolaylarında olduğu bir ekonomide maalesef asgari ücret yeterli olmuyor. Bu bağlamda astroloji, gökyüzü bize ne söylüyor? Gökyüzü tabii ki bu tutulma hattı para hanesinden geçtiği için, yani ülkelerin para, değer, maddi ve manevi değerler. Kimilerimiz kendi yeteneklerinden bir para kazanmaya başlayacak. Atıyorum görsel hafızası kuvvetli olanlar belki sosyal medyada sosyal medya işleri yapacak.
Kimisi sanatını icra edecek, resimdir, sesiyle kendini ortaya çıkaracaktır. Bu gibi konular, örneğin bir konuya hakimdir, dil konusuna hakimdir, özel ders verebilir. Yani bu dönem Akrep'teki bu güneş tutulmasıyla birlikte belki de 9-6 çalışmanın yanı sıra ekstra yeteneklerinizden de para kazanma fırsatını elde edebileceksiniz. Boğa'daki tutulma riskli. Parayı doğru bir şekilde organize etmenizde fayda var. Bu bağlamda seçim ekonomisine doğru giderken ciddi kararlar almakta fayda var. Tasarruf etmek, daha küçülmek ve bu dönem Mars'ın retrosu olduğu için herhangi bir şekilde adım atmak zamanı değil, daha çok projelere odaklanmak, varlığımızı korumak gerekiyor. Burçlara etkisine bakarsak. Sevgili Koç ve yükselen koçlar, öncelikle Akrep Burcu'nda 25 Ekim'de gerçekleşen güneş tutulması hayatınızda yatırım, ödemeler, ekstra harcamalar, cinsellik, miras ve eskiyi terk etmeyle ilgili bir zaman dilimini gösteriyor. Gökyüzünde hilali gördükten sonrasındaki süreç sizin için bereketli bir zaman dilimi. Yeni bir projeye, yeni ek gelir kaynakları elde etmek için aynı zamanda bir yeteneğinizi de kullanabilirsiniz. Özel hayatınızda tutkunun, cinselliğin ön plana çıktığı bir zaman dilimi. Enerjiler ve içsel ateş yükselmekte. Bu dönem yapacağınız yatırımlar, ortak girişimler sizi mutlu edecektir. Boğa'daki tutulma 8 Kasım'da. Peki bu yılın son tutulmasında sizi neler bekliyor? Öncelikle bu yıl sizin için zorlu geçti. Finansal açıdan bayağı sıkıntıları yaşadınız, deneyimlediniz. Bu bir son kapanış ve ayın Uranüs'le kavuşumu ve Güneş'le karşıtı sıkışmış, gerilmiş bir pozisyonu da beraberinde getirmekte. Fakat yukarıdan size destek var. Tutulma esnasında yönetici gezegeniniz Mars'ın retroda olması, Akrep Burcu'nun da yöneticisi olduğu için daha sakin bir şekilde böyle alttan alttan sizi destekleyen, biraz daha tefekkür yapacağınız bir dönem. Bu dönem biraz yatırımları durdurmalı ve projeler üzerine yoğunlaşmalısınız. Maddiyat, parayla olan durumları değerlendirerek daha kendinizle yüzleşme zamanı. Yakın akraba ve arkadaşlarla ilişki açısından Bir takım zorluklar yaşanabilir. Onlarla ilgili bir takım problemler ve bitişleri de deneyimleyebilirsiniz. Bu dönem biraz daha konuştuklarınıza dikkat etmekte fayda var. Sevgili boğa ve yükselen boğalar, 2022'nin ikinci tutulması olan tutulma, güneş tutulması 7. evinizde parlatmakta. Sigorta, vergiler, yatırım, işbirlikleri ve aynı zamanda mirasla ilgili olan konular ön plana çıkacak. Ne yapacak? Bu ilişkiyi daha kuvvetlendirecek ya da bir çalışma hayatınızla ilgili sizi daha ön plana çıkaracaktır. Bir yeteneğiniz ortaya çıkıyor ve siz bu yeteneğinizi kullanarak daha kendinizi gösteriyor olacaksınız. Şanslı bir dönem. Eşinizle daha iyi anlaşacağınız, enerjinizin yükseleceği zamanlar, sağlıklı ilişkiler kuracağınız yeni işbirlikleri yapabilirsiniz. Bu dönem içerisinde yönetici gezegeninin katkısıyla. Aynı zamanda Boğa'daki 8 Kasım'da gerçekleşen tutulma kendi burcunuzda yılın son tutulması güçlü bir enerji dalgasıyla beraber gerçekleşiyor. Uranüs'ün etkisi biraz sizi böyle gerecek. Fakat burada bir taraftan ikili ilişkiler, iş hayatıyla ilgili de bir özgür olma ihtiyacı, yeni bir sayfa açma, sıkıştığınız, zorlandığınız konular söz konusu olabilir. Mars'ın retrosu da buraya bir katkı sağlamakta. Bu dönem maddi ve manevi olarak da finansal açıdan da kendinizi kritik ettiğiniz bir süreç. İlişkiler, iş arkadaşlarıyla ilgili biraz gerginlikler de yaşayabilirsiniz. Ve partnerle ilgili bir takım konuları göz önünde bulundurup iyileştirmeniz için aslında birer fırsat. Bunları iyi değerlendirmekte fayda var ve bir de değişik bir imaj değişikliğine gidebilirsiniz. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu tutulmalar size neler getirecek? Öncelikle Akrep Burcu'nda 25 Ekim'de gerçekleşen güneş tutulması. Sigorta, vergi, yatırım, araştırma, şifa, tutku ve cinsellik eskiyi bırakmakla alakalı bir dönemi beraberinde getiriyor. Aynı zamanda Venüs etkili, niteliğine göre bereketli bir gelir kaynağı da elde edebilirsiniz. Yeteneklerinizi de kullanarak bir kazanç sağlama durumları da söz konusu. Bu tutulma özellikle iş hayatınızda yeni bir projeyi bitirip daha iyisini gerçekleştireceğiniz bir projeyi de göstermekte. Sağlık sorunlarını ortaya çıkartan bir durumda yaşanabilir. Şifacı olma arzunuz bu dönem artacaktır. Peki bu süreç bunları getirirken son tutulma size neler getirecek? Son tutulmada inanılmaz yüksek bir enerji var ve bu enerjiyi doğru kullanırsanız Çok güzel bir dönüşüm gerçekleştirebilirsiniz. Burada ana odaklanarak gökyüzünün desteğini aldığınızda başarıyı elde edebilirsiniz. Unutmayın, sabırla koruk helva, dut yaprağı atlas olur demişler. Bu sebeple sabırlı olmanız gerekiyor. Tutulma esnasında Mars'ın retroda olması daha dikkatli ve temkinli olmanızı tembihlemekte. Sağlıkla ilgili bir takım problemler, işle ilgili konularda geçmişteki bazı şeyler ön plana çıkabilir. Bu tutulma esnasında size destek verecek bir mentorla çalışarak kendinizi daha iyi bir pozisyona koyabilirsiniz. Yoğun çalışan zihninizi sakinleştirmek için daha fazla vakit ayırın kendinize, meditasyon yapmakta fayda var efendim. Sevgili aslan ve yükselen aslanlar, sevgili aslanlar, 2022 yılının ikinci güneş tutulması Akrep Burcu'nda gerçekleşecek. Şanslı bir güneş tutulması bereketiyle birlikte geliyor. Bu bağlamda bir tutku ve heyecan damarlarınızda dolaşabilir. Aile, yuva, evinizde bir tutulma gerçekleşiyor ve hayatınızda yeni bir dönemin başlangıcını da göstermekte. Bu tutulmada taşınma, ev tadilatı, yer değişiklikleri söz konusu. Aile dinamiklerinde bir takım değişimler var. Eşlerden ayrı kalma ya da şartlar gereği bir takım ayrılık, anne ile ilgili bir takım sağlık problemleri de gözükebilir. Bu ayın tutulması da aynı zamanda sizin için önemli. 8 Kasım'da gerçekleşecek olan yılın son tutulması aile ve kariyeriniz de sizi karşı karşıya getirecek. İki arada bir derede kalacaksınız. Güneş aile tarafında parlarken bir taraftan da kariyerle ilgili sıkıntı ve problemler yaşayacaksınız. Bu açıdan ailenize daha önem vermeli ve ön planda tutmanızı tavsiye ederim. Tutulma iş yerinizdeki duygusal ve savunmasız durumunuzu da ön plana çıkarıyor. Kariyerinizle ilgili bir takım manipülasyonlar, güç mücadeleleri var. Ailede ise anneyle alakalı bir takım konular söz konusu, dikkat. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, Akrep Burcu'nda yaşanacak olan yılın ikinci güneş tutulması parçalı olacak. Yeni fırsatlar, şanslar, olumlu anlamda yatırım, üretim, sigorta ve vergilerle ilgili konuları, aynı zamanda şifayı, tutkuyu, finansı ve eskiyi terk etmeyle alakalı olan durumları aktifleştiriyor. Bereketiyle gelen size dost bir tutulma bu. Mantıklı olursanız, odağınızı berekete çevirirseniz sizin için daha iyi olacaktır. Bu dönem yeni bir sözleşmeyle yeni bir işe başlayabilirsiniz. Kardeşleriniz, yakın çevreniz ve komşularınızla ilgili bazı konular ön plana çıkabilir.
Burada bir mücadele verebilirsiniz. Satış ve pazarlama ile ilgili olan konularda yeni başlangıçlar ilerleyen dönemde size artı bir değer kazandıracaktır. Sevgili Başaklar, Boğa burcunda gerçekleşen yılın son tutulması güçlü bir enerjiyi açığa çıkarıyor. Çünkü burada Uranüs'ün çılgın gibi etkisi var. Mars'ın retrosu da bayağı aktifleşecek. Neticesinde bu zamanı daha çok projelere odaklanarak, içinizdeki enerjiyi dönüştürerek, içe dönüştürerek gerçekleştirmekte fayda var. Bu tutulma zamanlarında yeni bir şeyler yazıp fikirlerinizi paylaşmak, blog sayfası açabilirsiniz. Bunun tasarımlarını yapabilirsiniz. Yeni bir eğitim için karar verebilirsiniz ve ayın da etkisiyle farklı bir şehir ya da ülkeye de yerleşmeniz olası. Kadınlardan yana alacağınız destekler doğrultusunda hayatınıza yeni bir yön veriyorsunuz sevgili Başaklar. Hayırlı olsun. Sevgili Terazi ve yükselen teraziler, 2022 yılının ikinci güneş tutulması Akrep Burcu'nda gerçekleşiyor. Akrebin de derin etkisini deneyimleyeceğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Güneş tutulması sizin için oldukça bereketli bir dönem oluşturacağından odağınızı berekete çevirin. Yeni projeler, yeni kazançlar bu dönem elde etmeniz mümkün. Yeteneğinizi ortaya çıkartarak para kazanabilirsiniz. Kendinizin kıymetini bilerek, kararlılıkla kendi bildiğiniz yolda ilerlediğinizde olumlu anlamda enerjinizi yükselteceksiniz ve yılın son tutulmasını 8 Kasım'da yaşayacaksınız ve ortak gelirlerinizle ilgili alanda bir tutulma yaşanacak. Netice itibariyle bu tür birlikte ortak çalışmanın sonucu çalışma hayatındaki kazançlarınız, eşin kazançlarıyla ilgili bir takım konular gündeminize gelecek ve buradan bir takım dersler çıkarmakta fayda var. Sonuçlara göre hareket edebilirsiniz. Mirasla ilgili ortak kazanımlar, harcamalar ön planda. Evet, sevgili akrepler ve yükselen akrepler, yılın ikinci parçalı güneş tutulması kendi burcunuzda gerçekleşiyor. Zorlu bir dönem sizin için başlayacak. Bu dönemi bir hafta öncesinden deneyimlemeye başlayabilirsiniz. Önümüzdeki 6 aylık süreç içerisinde bu güneş tutulması etkili olacak. Güneş tutulması hayatınızda yepyeni bir sayfayı açıyor. Tabii ki bu yeni sayfanın açılması bir takım bitişleri de beraberinde getirecektir. Dolayısıyla hayatınızda kaderi anlamda bir start var. Hayırlara vesile olsun. Sevgili akrepler, yılın son tutulması Boğa burcunda gerçekleşiyor ve buradaki kuvvetli etki özellikle ikili ilişkilerinizde var olan problemleri de ortaya çıkartacak. Mars'ın retrosu bu dönem aktif olduğu için bu son tutulma partnerinizin ihtiyaçlarıyla sizin taleplerinizi karşı karşıya getirecek.
Tutulmanın etkisi iş hayatında bazı problemleri de ortaya çıkarabilir. Hem partneriniz hem de işinizdeki sıkıntıları çözmek için birlik içinde hareket etmeniz gerekiyor. Evet, buna dikkat edin lütfen. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, evet 2022'nin ikinci güneş tutulması Akrep Burcu'nda gerçekleşiyor. Sizin açınızdan yeni başlangıçların, yeni bir dönüşümün kapıları aralanıyor. Geçmişi bırakarak, psikolojik sıkıntılarınızdan kurtularak ferah çıkıyorsunuz. Çok üzüldünüz, sıkıldınız. Sizden saklananlar açığa çıkacak ve kaderi anlamda yeni bir dönemin eşiğindesiniz. Ve bu döneme güzel bir başlangıç yapacaksınız. Sevgili yaylar, yılın son tutulması 8 Kasım'da Boğa burcunda gerçekleşecek. Boğa ve Akrep hattı bildiğiniz gibi finansal konularla ilgili altta çalışan bir süreç. Bu dönem aşırı duygusal olacağınız bir süreci de yaşayacaksınız. Bu dönemde sağlıkla ilgili olan konular, günlük rutin hayatınız bayağı bir aktif olacak. Bu dönemde aileyle ilgili bir takım sorunlar da ön plana çıkabilir. Mümkün mertebe kendinize özen gösterin ve enerjinizi yükseltin. İş yerinizdeki bir takım sorunları göz önünde bulundurarak çözüm odaklı davranın. Acaba siz nasıl davranıyorsunuz? Enerjiniz nasıl? Verdiğinizi alıyorsunuz çünkü buna dikkat edin lütfen. Sevgili oğlaklar, Akrep Burcu'nda gerçekleşecek yılın ikinci güneş tutulması size yeni şansları ve fırsatları getiriyor. Arkadaşlarınız, sosyal çevreniz açısından yeni bir ortam, yeni iş fırsatları, yeni bir alan sizin için açılmakta. Bolluk ve bereketi alıp kabul edin. Bu dönem bolluğa ve berekete ve kazanca odaklanın. Çocuk sahibi olmak isteyenler çocuk sahibi olabilir. Aşk hayatınızın renklendiği dönemler. Kalbiniz boşsa yeni birileri hayatınıza girebilir. Yılın son tutulması oldukça zorlu geçecek sizin için. Akrep ve Boğa tutulmasındaki bu sıkıntılar ve Mars'ın retro olmasıyla birlikte daha da sıkıntılar katlanacak. Yakın bir arkadaşınızdan ummadığınız bir hayal kırıklığı içerisine girebilirsiniz. Bu dönem yeni projelere girişmeme zamanı. Dinlenin, grup çalışmalarını için proje üretin. Daha sonrasında ilerleyen süreçte adımınızı atın. Çünkü burada yürümeyen bir işleri göreceksiniz. Sevgili Kova ve yükselen kovalar, Akrep Burcu'nda gerçekleşen ikinci güneş tutulmasını son derece yoğun bir şekilde hissedeceksiniz. Bereketli bir güneş tutulması olacak. Tutulmanın etkileri kariyerinizde yeni fırsatları getirebilir. Daha önce hiç düşünmediğiniz yeni bir sektöre dalış yapabilirsiniz ve bu dönem hayatınızda babanızla alakalı problemleri de tetikletebilir.
Dikkat! Ve yılın son tutulması, ay tutulması, tamamlanmalar ve bu boğa ve akrep tutulmasındaki finansal konuları da aynı zamanda ön plana çıkartacak. Mars'ın retroda olması projelerinizde biraz daha dinlenmenizi söylüyor. Harekete geçmeyiniz. Kişisel ve profesyonel hayatınız arasında bir gerilim yaşayabilirsiniz. Güvenlik, aileyle ilgili konular daha ön plana çıkacak. Seçimlerinizi doğru bir şekilde yapmanızda aile ve annenize, babanıza daha ağırlık vermenize fayda var. Bu dönem aile ön planda olacak. Sevgili balık ve yükselen balıklar. Evet sevgili balıklar, 2022 yılının ikinci güneş tutulması Akrep Burcu'nda gerçekleşecek. Hayatınızda şanslı bir sürecin başladığını deneyimleyeceksiniz. Özellikle uluslararası konular, yeni bir eğitim dönemi size son derece katkı sağlayacaktır. Yeni bir yolculuk, yeni bir yere yerleşme, bir konu üzerinde eğitmen olma arzularının da ortaya çıkacağı bir süreç. Ve yılın son tutulması, ay tutulması, bir takım tamamlanmalar, yarım kalmış konularla ilgili sonuçları deneyimleyeceğiniz bir süreci deneyimleyeceksiniz. Aile ve akrabalar ön plana çıkmakta. Uzak akrabalarla ilgili konular, öğretmen, profesör gibi otorite figürleriyle ilgili zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Bu dönem daha gerçekçi olmanızda fayda var. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, tutulma size sürpriz gelişmeleri getiriyor. Öncelikle güneş tutulması Akrep Burcu'nda meydana gelecek. Size dost bir tutulmayı deneyimleyeceksiniz. Aynı zamanda Venüs'ün de bereketini de ekleyeceksiniz bunun üstüne. Projeler, heyecan verici tutkulu ilişkiler, var olan ilişkinin ortaya çıkması, sanatsal bir çalışmaya başlamak, yeni gelir kaynağı elde edebileceğiniz yeteneklerinin ortaya çıkması, çocuklarınızla ilgili çocukların yaratıcılık alanını aktifleştirecek, aşk hayatında güzel zamanlar sizin için başlıyor. Kalbi boş olan yengeçler, hayatınıza yeni birileri giriyor. Var olan partnerinizle de yoğun, güzel bir sürecin içine girebilirsiniz. Bebek hayali kuranlar hamile kalabilir. Arzu edenler fiziki açıdan aktif bir spora da başlayabilir bu dönem. Evet, sizin için kalıcı yeni başlangıçlar ta ki 30 Ekim'e kadar bundan faydalanın. Boğa burcunda gerçekleşecek olan 8 Kasım'daki tutulma Uranüs'ün etkisiyle Sürprizli ve Neptün'ün de katkısıyla hayatınıza gelecek, sırtınızı yaslayacağınız bir insanı da göstermekte. Mars'ın retroda olması ve Akreb'in de aynı zamanda eş yöneticisi olduğundan biraz Televelli Pictures olacaksınız. Fakat sakin kalmakta fayda var. Tutulmada sosyal çevrenizle alakalı, arkadaş, grup çalışmalarınızla ilgili bir bitiş var ve yeni bir süreçte tabii gelecektir buna. Çalışma hayatınız, ev hayatınız, partneriniz ve çocuklarınıza bu dönem vakit ayırın. Onlarla ilgili bir takım sıkıntı ve problemlerde, sağlık problemleri bu süreçte gelebilir. Daha sakin olmakta fayda var. Evet sevgili dostlar, iki tutulmayı bir videoda anlattım. Umarım tutulmanın bolluk ve bereketi doğru enerjisiyle hemhal olursunuz. Efendim, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye edersiniz. Çok mutlu olurum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.